Olayların hepsinde siz suçlusunuz. Bakın bu keşfe düştü. Muhsin Yazıcıoğlu'nun bu şeyi keşfe düştü. Bu normalde
Yazıcıoğlu'nun katliamı tam burada yapıldı. Tam burada yapıldı. Bakın size göstereyim. Bakın şurası komple ısı sanayisiydi.
İyi dinleyin.
Komple diş hastanesi.
Şimdi katillere gidiyoruz.
Burası mescitti. Burası mescitti.
Yanlış duymayın. Sizi katillerine götüreceğim.
Rahmetliyi halıya sardılar.
Muhsin Yazıcıoğlu'nu.
Orada kaldırıp kaldırıp yere vurduklarında burada ciğerlerim patladı. Burada. Bu mescitte. Sonra siz Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle öldürebildiyseniz şu an Mustafa Adana'da mescitte ciğerleri patlamış dediler. Rahmetliyi burada katlettiler. Medyadaki haberlere bakmayın. Düşman hedefi şaşırtır ki amacına ulaşabilmek için. Medyadaki haberlere bakın, bir de YouTube'da, Facebook'ta bazı videolara bakın. Burada ondan sonra Adana'da bütün hastaneler tutuyor. Nevşehir'e gizliden serum vuruluyor. Adana'da bütün hastaneler. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu buradaki mescitte insanlık dışı bir vahşetle katlettiler. Konuşuyorum, ağzımdan böyle kan geliyor. Şuursuz bir şekilde bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. O günkü cep telefonuyla çekimleri alınıyor. Yani rahmetliyi burada şehit ettiler, bu mescitte.
Suçlu olan sizsiniz. Bu iddiaya göre değil Türkiye, dünya ayaklanacak. Bu olay gerçek boyutu ortaya çıkacak. Orada ne diyorum? Buradaki mescitte katliamını yaptılar. Bakalım bakın doğru mu?
Sanma ki sustuk, sanma ki bitti. Bu dava kanla yazılmış bir yemin gibi.
Bakın şehidimizin kanına.
Kılıçlarımız pas tutmaz, kalplerimiz ürkmez. Biz ölümü diriliş bilenlerdeniz.
Onlar kainata Ebu Hayat saçarlar. Bakın zümrüt yeşiline dönecek.
Gök kubbe şahittir, taşlar bile bilir.
O dökülen ciğerler zikrediyor.
Her adımda hak için yürüyenleri.
Cenab-ı Allah'ı
Zulme boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Küfrün tahtı yıkılsa da biz yine dimdik.
zikrediyorlar.
Bizi korkutamazlar, bizi susturamazlar. İman göğsümüzde bir kalkan gibi.
Bakın.
Kur'an nurumuz, tevhid yolumuz, zafer sabredenlerin olacaktır. Ey zalimler! Bizi
Demek ki düşman gerçekten hedefi şaşırtıyor. Bakalım. Bir de buraya bakalım. O konuşma yani imkansız, inanmak imkansız. Bir bakalım bakın. Aa, gerçekmiş. Peki bu olayı kim biliyor? Milyonlarca insan biliyor. Gördünüz mü? Bak, bak gerçekmiş. Buradaki olayı anlatayım.
Mustafa'nı ya yarı ölü vaziyette buraya getirdik Mahmut abi. Vücudunun orada kalması
Yıl iki bin dokuz. Adana'da siz Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle öldürebildiyseniz asıl hedefte olan Mustafa Adana'da. Dünyanın kaderiyle oyun oynayanları anlatıyorum.
Yoksa Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle öldürmenize izin vermezdi, saldırın diye. Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Kur'an'a en büyük küfür hakaretlerle kellemi kesmeye çalışıyorlar. Adana Kozan yolunda gidin, Rüstem Sezer bir de arkadaşı vardı, yorgan işleri yapıyordu. Rüstem diyor ki ne diyor, e, ya bizim bir abimiz var, üç beş tane çarçakal etrafını çevirmiş. Adana'da, Şakirpaşa'da. Oğlum diyor biz gayrimeşru koşturuyoruz ha diyor. Kiremithanenin çocuğuyuz. üç beş çarçakaldan korkar, korkar mıyız? Hadi gidelim. Rüstem olaylara müdahale etmeyin. Sadece karşı parka oturun. Kaç kişi geliyor? Ona bakın. Kan kaybından yerimden kalkamıyorum diyorum. Ve arkadaşlar geliyor parka oturuyorlar. Yanlış değil mi? Parka oturuyor. Bir bakıyorlar gri bir dublo geliyor. Elinde kılınçlar, silahlar. Fabrikanın etrafında döndüğünü görünce Rüstem Sezer de bu. Gidin bunu bir sorgulatın. Bu olayları bir sorgulatın. Bunlar para karşılığında daha sonra bizi satan insanlar. Şu Rüstem Sezer, bakın şu. Neyse görüyorlar. Rüstem oğlum diyor sen hiç merak etme şimdi. Adana Emniyetine alo diyeceğiz. Arabanın plakasını vereceğiz. Suçüstü yapacak. Bu üç beş tane çarçakalı alacaklar. Silahlar var, kılıçlar var. Kellemi kesmeye çalışıyor. Neyse arıyorlar. Adana Şakirpaşa Sivaslı kahvesinin önünde resmi oto aracı geliyor. Gri Dublo, Fatih Toprak çetesi, uyuşturucu çetesi, öbürleri çocuk tacirleri. Bunlar sözde milliyetçi, vatansever olarak gösteriyorlar. Arabaya aktarıyor. Niye? Vatansever biri haberdar olursa arabaya suçüstü yapar diye. Arkadaşı oğlum Rüstem diyor, ne üç beş çarçakalı lan diyor. Bu işin içinde devletin kendisi var diyor. Bak iyi dinleyin. Devletin kendisi var diyor. Hadi canımızı kurtarak diyor. Adana Merkez Camisi'ne kadar takip ediyor. Rüstem diyor o adama bir daha selam verme diyor. Bu olayların içinde devlet var. Adana Şakirpaşa'da kan kaybından yerimden kalkamayacak bir duruma geliyorum. Ondan sonra Adana Emniyetinde şu an burayı yağmalatan kişiler. İki tane akıl hastasına burayı yağmalatan kişiler. Hala şu an aktif durumdalar. Burayı yağmalatan kişiler. Ve aynı darbeciler, aynı örgütler bu sefer son darbeyle ülkeyi tarihten silebilmek için. Kayıtları yağmalattılar burada. Çünkü bunlara yaşama hakkı vermezler Türkiye'de. Değil Türkiye, dünya vermez. Ondan sonra emniyetten geliyorlar. Bu kayıtları niye yağmalatıp bu kayıtları ele geçirdiler? Ee, lan oğlum diyor hasta bir adamdır. İcabına bakamam. Adana Şakirpaşa ne kadar uyuşturucu, fuhuş, çocuk tacirler var. Ee, Serdal Yılmaz, Fatih Toprak çetesi hasta kan kaybından mescitte yerimden kalkamıyorum. Bakın burada.
Ya diyor bu adam diyor büyücü diyor. Bu adam diyor büyücü diyor. Yaklaşıyoruz diyor koca koca ejderhalar ağzından bizi kovalıyor diyor. İt sürüsü gibi kaçıyorlar ve bu kayıtlar da buradaydı. Ben utanıyordum çünkü bu kayıtları düşünsene, koskoca İslami bir ülkede Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e en büyük küfür hakaretlerle Müslüman birinin kellesini kesmeye çalışıyor. Öbür tarafta İncirlik hava üstünde o kadar iğrenç kayıtlar var. Bir ülkenin namus ve şerefi hepimizindir. üç beş tane çakal lekelediyse bu lekeyi temizlemek için on tane Müslüman gelin dedim. Gelmediniz. Tek bu kadar değil. Bakın burası Adana Şakirpaşa.
Olsun bize, bize yazıklar olsun. Kaç milyon Müslümanız, sessiz kaldık zulüme.
Bura benim Adana Şakirpaşa'da ısı sanayisi
Yazıklar olsun bize, bize yazıklar olsun.
kurdum. Bizi öldürmek için kullandıkları kişilerin pisliği çıkıyor. Devlet millet destek veriyorsunuz.
Kaç milyon Müslümanız, sessiz kaldık zulüme.
Vatansevere kurban olarak veriyorsunuz. Bu dünyanın en acımasız savaş şekli.
Kaç milyon Müslümanız, tükürürsek boğarız.
Ondan sonra
Bize tükürür
Adana'da her şey kontrolünü kaybediyor. üç yüz kişi tutuklanacak. Operasyon yapılacak Adana bölgesi. Örgütler, FETÖ'cüler, şunlar bunlar. Biz de Hatay'ın Ercin ilçesindeyiz. Bir telefon geliyor. Abi dikkat et. Adana Şakirpaşa'da mükafat veriyorlar. Bütün örgütlere seni öldürmek isteyen e, dosyalar hazırlanıyor. Ve olayı haberdar olan devletimizden güçlü olanı mı var diyor ve Adana Cumhuriyet Başsavcısına Mustafa Almas'ı örgüt ve bunlarla işbirlikçi olanlar dosya hazırlayacaklar diyor. Ve ne yazık ki onu da halka linç ettirmek istiyor. Düşünün, devletin savcısı teröristlerin dediğini yapıyor. Bu sistemde. Bakın beni de cezaevine alıp götürecek, öldürecek. Adana Adliyesi'ne bomba katıyorlar gece saat on birde. Mahkemeyi basıyorlar evrakları görmesinler diye. Siz görmek istemediğinizi zaten görmüyorsunuz. Ondan sonra yıllarca cezaevinde işkenceyle öldürmek istiyorlar. Ve bu kayıtların diğerlerinin devamı buradaydı. Bütünü. İnanın bu vahşeti direkt gören beynine kan sıçramış ve hepimizin aklıyla yıllarca oyun oynamış bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı <laughs> vermişler diye dünya size desteğe gelir ve Türkiye'de bunlara nefes dahi aldırmazlardı. Adana Adliyesi'nde mahkemeyi bastılar. Adliye bomba katı. Başkan da alın götürün Kürtçüler cezaevine öldürttür. Öldürttürmek için yanlış mı? Başkan dedi alın götürün. Ne yapıyorsun sen dedim, manyak mısın dedim. İşin içinde kendi canım var. Adliye yıkılıp buraya gelene kadar on defa bakarsın bu dosyalara dedim. Adam bir mahkemeden çıkın bakayım dedi. Dosyayı bir açtı. Bakın burada.
Her neyse zaten U Y A B'a kayıtlı belgeler hepsi. Ondan sonra dedi bu zanlılar nerede? Dışarıda. Seni burada Hatay'dan ne, niye getirdiler buraya dedi. Bir yanlış var. Bu işin yanlışlığı mı olur dedi ya. Bunlar U Y A B'a kayıtlı belgeler. Komşuların ihbarı, emniyet güçleri sabah saat dört buçuk sularında evi basmış. Nöbetçi savcı psikolog eşliğinde Adana Balcalı Fakültesi'nde otopsi raporları var. Sen bu suçu kabul etsen dahi ben seni cezalandıramam dedi. Adam bunalıma girdi, tedirgin oldu. Benim avukat savunmamı yapamadı korkudan. Burada ya, dosya burada. U Y A B'a kayıtlı. Ve ne yazık ki yarın her şeyi kontrolüne kaybedecek. Lan nasıl oluyor bu adam Siirt Tiro'da inzivada çıkıyor. Recep Tayyip Erdoğan hanımının memleketi. Bu sistemi çalıştırıyor. Bu adamı millete katlettirmeye çalışıyor ve A K P oradan çıkış yapıyor. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı veriyor. Vallahi ipin ucunu kendileri verdi.